Burası Adana'nın Kozan ilçesinde Türkeli Mahallesi'ne bağlı Tutku Sokak. Akşam saatlerinde saat on sekiz sularında başlayan sağanakla beraber ilk başta e, hafif bir yoğunluk vardı ancak beklemediğimiz bir şekilde bir patlama gerçekleşti şu an. Çöplükleri falan götürüyor. Şu an çöplük, çöp tenekeleri falan e, suyla birlikte aldı ve başına gidiyor, görüyorsunuz. Burası normalde bir buçuk metre derinliğinde bir köprü aslında. Ama köprü şu an e, şeylerle dolmuş durumda olduğu için köprüden taştı. Ve şu an sokak tamamen sular altında, araçlar sular altında. E, görüyorsunuz otobüs yerinden oynuyor, hareket ettiğini ben buradan görebiliyorum. E, şehrin farklı kısımlarında ciddi anlamda sorunlar oluşabileceğini oluştuğunu düşünüyoruz ve öngörüyoruz. İnşallah bundan fazlası yoktur.